Merhaba arkadaşlar.
Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nexbot Crucifix Testing oynuyoruz.
Part ikiye.
Bana göre part bir, arkadaşım part ikiyi çekiyor şu an ama bana göre part bir. Ee, ve gördüğünüz gibi şu an param e, beş bin dokuz yüz seksen bir ve bugün onu altı bine yap, altı bin yapacağız.
Arkadaşlar
Bir tane crucifix'imiz var.
hadi gel.
Bir tane crucifix'le yaparım diye düşünüyorum.
Hadi gel kanka.
Az kalsın ölüyorduk. Geliyorlar. Koş koş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan doksan iki kere crucifixlemişim.
Ben kırk iki kere kere crucifixledim ama istediğimde yani altı bin kere falan crucifixlerim de neyse, ben crucifix kullanmayı çok sevmiyorum.
Evet arkadaşlar. Ve
Seviyorum da almak istemiyorum. Ve arkadaşlar altı bin olduk sanırsam. Bir safe zone'a girelim. Ve arkadaşlar e, şu an e, görebilirsiniz. E, bir iki saniye sonra falan e, bir şey göstereceğim. Corrupted, corrupt yani Corrupted World mu neydi? Bir de e, Snowball e, şey Snowball Crucifix'in animasyonunu göstereceğim. Az önce gösterdim zaten.
arkadaşlar önce, önceki videomuzdaki gibi her zaman A altmış geliyordu. A altmış dışında e, başka binlerce canavar gelebiliyor. Mesela Titan T V hemen arkadaşlar burada en iyi crucifix dans crucifix'i.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi altı bin olduk.
Arkadaşlar bu oyunu ilk Yücel bana öğrettiği için şu an ben Yücel'den düşük olmam biraz normal. Abi cidden mi? İnsanın yanında doğuyorsun, az daha beni öldürüyordu adam. Arkadaşlar gördünüz mü? Bana döndü canavar.
Ama ben safe zone'dan çıkar çıkmaz öldürdü adam beni.
Oha. Lan safe zone'dan çıkar çıkmaz ölünür mü?
Ama adam flash, ben ne yapayım?
Abi o zaman noob'sun demektir yani.
Sana ne? Allah. Ya rekorumu görüyorsunuz şurada. altı otuz beş. Alperen sana ne oluyor kardeşim?
<laughs> Aa, jetonum kırk olmuş. Yeah.
Benim altmış döndürü.
Hmm. Dur, en fazla şeyi hala ikimiz de alamıyoruz ama. Abi yüz tokenle çok abartı bence.
Abi. Ya şu an bu arada istesen arkadaşlar koşabilirim de şu an karşımda telefon var. Ve hem telefona hem e, bilgisayara bakmak zorunda kalıyorum ve ne oluyor şu an?
Ne oluyor lan? Lan oha. Lan o shit.
Bismillah.
Aa, kör oldu.
Ve nükleer bombanın animasyonunu görmüş oldunuz. Size bir şey daha göstermiş olduk.
Abi kör olduktan tam iki saniye sonra ölmem peki. Ben nereye gittiğimi de bilmiyorum. Oha. Bir şey söyleyeceğim. Tam duman, duman geçeceği an öyle bir zıpladım ki tüm dumanların her, her yere devrildiğini gördüm.
Arkadaşlar bu arada şu an yüz doksan dokuz aboneyiz. iki yüze ilerliyoruz. Ne olur bir, bir kişi abone olsun.
Arkadaşlar bana da ne olur on dört aboneyiz. Bakın on dört aboneden daha yüksek olabiliriz bence diye düşünüyorum. Ne olur beni ya yirmi ya da otuz abone yapın. Ne olur, çok istiyorum.
Evet.
Veya Yücel gibi başarılı bir YouTuber gibi iki yüz abone olun. Ne olur arkadaşlar.
Ya oha ya.
Oha abi, oha. Uzaylı haçı ne kadar?
Bakın.
Oha abi, ben almam beş token ne? Ben almam.
Nerede lan? Oha beş tokenle almam. altmış tokenim olsam bile almam.
Bende de kırk tokenim olsa bile almam yani. Abi beş token ne? Bir tane crucifix için. Lan o shit bug'a sokulduk. Oha. Ha, duvarın içinde değilmişim, hayır. Öldüm. Abi A altmış çok abartı değil mi ya?
Bilmem.
Oha, iki ambush var.
Ben şu an küpteyim valla.
Geliyorum ben.
Küpe gel, crucifix alıp gel ama.
A- abi alsam mı?
Oğlum hayır, alien, alien crucifix alma oğlum. Ya bu nasıl bir şans?
Abi aynı anda öldük bu arada.
Hı.
Abi bu arada kutuda durarsak A altmış her zaman gelecek ve bizi öldürecek.
Birisi tutsun.
Bence kutuda durmayalım. Ama hep yan yana gezelim.
Ama birisinin tutması lazım.
Ben tutmam.
Ben de.
Abi oha. İki ambush var bu arada.
Ben bir şunu alayım. İki ambush mu? Yuh. Oha bu ne oğlum? Çüş.
Bu arada ambushlar e, A altmış yakınına gelince donuyor.
Nasıl da? Ve arkadaşlar biz Alperen'le ne videosu çekelim onu yorumlara yazın ve Audacity Trip videosu yani birkaç görüntülenme almış, yani Audacity Trip'i galiba seviyorsunuz.
Arkadaşlar bir de çok teşekkür ederim. Ee, bazı YouTube shortslarıma yüz sekiz görüntülenme falan geliyor. Çok teşekkürler.
<laughs> Ve ben de teşekkür ederim. üç bin iki yüz görüntülenme yapmışsınız. Ve dün attığım video bin dokuz yüz görüntülenme almış ve şu an iki bin olabilir ve çok teşekkür ederim. Ama arkadaşlar lütfen şöyle yorumlar yapmayın. Buna, bu edit değil. Arkadaşlar ben e, full ekran nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bir. Ve ben CapCut'tan ses kullanamıyorum. İki. Ben eskiden bir yıl önceki YouTuber'lardan değilim. Üç. Beni o kadar iyi sanmayın.
Arkadaşlar size de ben bir şey söyleyeceğim. Ee, Yücel için de söylüyorum. Bak kanka, şimdi tabletin var mı?
What?
Ona böyle Music Maker diye bir şey yükle.
Hı hı.
Onda sana ilk aşamaları gösteriyor.
Alpen gördün mü?
Oha.
Oyunun dışına çıktım gene.
Oha.
Dur ben odamın ışığını açacağım.
Buraya normalde çıkamamamız gerekiyor ama.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben tabletten oynamıyorum ki. Oğlum adam çarpıldı. Ben tabletten video yapmıyorum. Telefondan. Tamam, telefona Music Maker yükledim.
Arkadaşlar
En iyi Cap, CapCut'tan oluyor ama.
en iyi ne?
En iyi CapCut'tan oluyor.
Edit mi?
Hı hı.
En CapCut'tan ama en en kötü ses de CapCut'tan.
Ay ben yazıyorum ki Pong çıkıyor Ceza'nın şarkısı. Bilen yani bu bug'ı bilen yorumlara yazabilir mi?
Oha.
Nasıl düzelteceğim?
Aa, abi o herkes de oluyor.
Bakın şablonsuz şablonsuz ıı, şey yapabiliyorum.
Ya.
Sa- şablonsuz ses kullanabiliyorum ama geçiş ekleyemiyorum. O da mesela Derbi Edit sağ olsun izin veriyor. Şey Derbi Edit'in sesine basıyorum. Öyle kullanıyorum, yoksa olmuyor başka yani. CapCut'tan ses kullanamıyorum.
CapCut'tan gerçekten ses kullanılmıyor.
Sende de mi öyle?
Evet.
Hı.
Yani abi e, Lucky Tokyo yazıyorsun. Abi Lucky Tokyo yerine hatta Gangnam Style çıkıyor. Ne alaka ya?
Ya evet bu arada.
Yani şarkıyla alakasız şeyler çıkıyor.
Aynen. Sen Music Maker'dan mı yapıyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Music Maker'a sesi yüklüyorum. Ee, sonra müziği yapıyorum. Bazen bazen ama müziği editleyebiliyorum yani.
Tamam.
Bazen müziği editleyip yapıyorum.
Bam bam.
Hatta bir ara ne düşünmüştüm söyleyeyim mi?
Let's go. Söyle.
Böyle sesi telefondan açıp tablete geçirip öyle yapmayı düşünüyorum. Bu arada benim e, bir arkadaşımın e, YouTuber, tamam mı? İki, iki abonesi var. Kaç videosu var söyleyeyim mi?
Kaç?
Bir.
Aa. Ve arkadaşlar bu video biraz uzun oldu.
Abi çok az.
Ee, şey hemen videoyu bitiriyorum. Alpen gel.
Selam arkadaşlar.
Alpen de geliyor. Ve arkadaşlar tokenimizi ve paramızı bu şekilde yaptık. Ve videoyu bye diyerek ıı, kapatıyoruz. üç, iki, bir.
İki, bir.
Bye.
Bye.